Asgari ücretin otuz bin lirayı geçmeyeceği öngörülüyor. Sizce yeterli mi?
Az. Tabii ki yetmez. Kiraları ve e, faturaları baz alınıp öyle düşünülüp öyle verilmeli bence yani. Eğer günümüzde bir kira yirmi beşten aşağı değilse otuz bin lira kime yeter? Kısa bir hesap yani. Hele de günümüzde diyorlar ki çocuk yapın. İki çocuğu varsa, çalışmıyorsa, tek bir insan çalışıyorsa elli bin lira bile alsa mümkünatı yok yani. Maalesef.
Teşekkürler.
Asgari ücretin en az bir kırk iki kırk beş olması lazım ki rahat bir geçim olsun. Geçinmek bu kadar zor. Baksana.
Asgari ücretle mi çalışıyorsunuz bu arada?
Evet.
Geçinebiliyor musunuz?
Geçinemiyoruz ama geçinmek zorundayız hani. Geçinmeye çalışıyoruz. Geçinmek öyle çok kolay değil yani.
Ya bence en az kırk bin T L, kırk bin elli bin olması lazım.
Kesinlikle yetersiz. Yani şöyle bir pazara baksanız zaten anlarsınız. Yani insanlar otuz lirayla kira mı versin, çocuk mu okutsun, alışveriş mi yapsın, yemek mi yesin?
Şimdi elini vicdanına koysunlar. Bir yirmi sene çalışmışım. Doğum yapmışım. Dört tane bebek doğurmuşum. Sütlerimi akarak çalıştım ben fabrikalarda. Aldığım para görsünler, biliyorlar ne kadar aldığımız emeklilerin.
Ne kadar alıyorsunuz?
on sekiz buçuk falan alıyor. Yani bu insanlara yazık. Allah'ını peygamberini seven insanlar bu emeklilere bir el atsın. Bu yemin veriyorum, Allah'ını peygamberini sevenler bu emeklilere bir şey atsın yani. Ben sütlerimi akarak doğum yaptım yaptım çalıştım ben bu fabrika köşelerinde. Yazık günah değil mi bu emeklilere? Ölüme terk ediyorlar ya.
Emekli aç aç. Emekli aç. Emeklinin hakkı başka yerlere gitti. Yüzde on ikilik zamına ne yetecek ki? Yetmiyor kardeşim, yetmiyor. Yetmiyor. Hangi emekli olursa olsun kira da vermese geçinemez. Benim bak emekliliğim var ama emekli maaşıyla aç kalıyorum. Sağdan soldan inşaatlara gidip bir şeyler bu yaşta çalışmaya çabalıyor. Çalış, ne yapayım? Aç kalıyorum.
Kaç yaşındasınız?
altmış beş. altmış beş yaşındayım. Zor. Hayat zor. İki gün.
Kaç olması gerekiyor peki rahatça bir yaşam sürmeniz?
Vallahi ben otuz lira olmasını isterim. otuz lira olsa normal geçinir.
Yeterli olmaz. İnan pazara çıkamıyorum. Boş gidiyorum. Para yok.
Enflasyon farkı dışında bir ekstra artış yapılmasını bekliyor musunuz?
Evet. Bekliyoruz. Öyle bir söylenti var. Ama yaparlar mı yapmazlar mı? <laughs> Kendilerine kalmış bir şey yani.
yirmi beş otuz yani olması gerekiyor. Yani daha fazla işte yapmıyorlar. Zaten verecekleri ya iki ya üç.
O, on, on altı alıyorum. E, üç verseler zaten on dokuz oluyor. Ne olacak? yirmi bulamıyor. Kira yirmi üç, yirmi dört.
Nasıl ödüyorsunuz?
Ya kız çalışıyor, idare ediyoruz işte iki aylığını.
Yeterli olmaz yani.
Kaç yapılması? Ek bir zam bekliyor musunuz peki?
Ek zam vermezler yani. Zannetmiyorum ben.
İhtiyaç var mı sizce?
Çok. on sekiz bin lira kime ne diyor yani? Pazara gir çık on sekiz bin karşılayamazsın. Bir ayda on sekiz bin lira yetmiyor.
Çok az. İnanılmaz az, şu pahalılığa göre çok az. İnsanlar çok mağdur oluyor. Özellikle emekliler, asgari ücretliler. Yani toplumu görüyorsunuz. Ya pahalılık o kadar var ki hani bunu görmezden gelmek imkansız bir şey artık. Herkes isyanda. Sandık illa önümüze gelecek. Yani.
Aldığım para on dokuz milyon.
Yaklaşık yirmi bir yirmi iki gibi mi olacak sizin maaşınız?
Evet, o kadar olacak.
yirmi bin lira.
Evet, o kadar olacak.
Yeterli olur mu?
Mümkün değil.
Kaç olması gerekiyor sizce asgari?
En az en az otuz beş olması lazım. En az. En az otuz beş şey lazım. Bak aldığım şey belli işte ağaçlar. Bir kilo biber e, yüz yirmi lira. Bir kilo biber. Ağaçlar karnabahar elli kağıt. Bak lahana elli kağıt bak gözler. Etiketleri görüyorsunuz. Sarımsak olmuş iki yüz lira. Ispanak kırk lira. Nasıl bunu şey yapacağız? Alamıyoruz ya, alamıyoruz. Hiç alamıyoruz.
Eskiden alabiliyor muydunuz bunları?
Tabii eskiden alabiliyordu tabii. Son, son seçimden sonra tamamen bu ipin ucunu kaçırdı. Adama e, hiç e, ne bileyim ben, ezilen halk oluyor, ezilen emekli oluyor, işçi oluyor, memur oluyor.
Bak ne diyeceğim ben. yüz milyar lira verse bile bizim Tayyip Erdoğan'ımız bize emekli maaşı yine millet nankör. Milletin, milletin odasına yemek taşısa, her gün dokuzda getirse, bir günde onda getirse onun gözü kör olsun niye getirmedi diyecekler. Bu millet nankör.
Siz ne kadar alıyorsunuz emekli?
on yedi bin lira maaş alıyorum, paşa paşa geçiniyorum. Geçiniyorum, çaydan da geliyor, her yerden geliyor. Allah'ıma şükürler olsun, geliyor. Top ne kadar yesen o kadar yiyiliyor. Niye? Ya, kira da veriyorum, oğlum kira veriyor, kira veriyor. Ben sana bir şey diyeyim mi? Millet nankör.
Düşünüyorsunuz?
Eşim, eşimin emekliliği var. O da yetmiyor.
Ne kadar emekli maaşı alıyorsunuz şu anda?
on yedi.
yirmi bin lirayı bulmayacak yapılan zamla.
He.
Yeterli olur mu yirmi bin?
Hayır ya, şimdi bile açız aç aç. Doymuyoruz, açız. Öyle işte, açız.
He. Kader utansın, baştakiler utansın. Daha ne diye kızım?
Tokatlıyım. Tokat'ta çiftçi olarak büyüdüm, ürettim. Bu tezgahta ne var ne yok bunlar hep ürettim. Ürettim, memleketimi, toprağımı, verimli Niksar Ovamı bıraktım geldim. Burada işçi olarak iş arıyorum, iş bulamıyorum. Emekliyim, geçinemiyorum. İşsizlik başını almış gitmiş. İstihdam ofislerine telefon açıyorum, hiç iş yok. Kaç tane ofis varsa hep iş bakıyorum, yok iş yok diyorlar. Yani bu insanlar nasıl geçinsin? İş yok, toprağa para etmiyor. Burada betonla ne, ne yaratacak bu kadar yığılmış insanlar e, büyük şehirlere? Biz şimdi emekliyim, yani bana verilen iki lira, üç lira zamla ben nasıl çocuğumu okutacağım, nasıl geçindireceğim, bu yüksek faturaları nasıl ödeyeceğim, bu millet nasıl ödesin? Yani çok zor durumdayız. İstihdam, istihdam yaratsınlar, köye dönüş versinler, hayvan besleyelim. Ben köylüyüm, ben çiftçiyim, burada ne işim var?
Neden geldiniz? Neden bıraktınız?
Neden geldim? Çocuklarım e, iki bin on ikide geldim. iki bin ona kadar, e, iki bin altıya kadar tarım çok iyiydi. iki bin ona kadar çok iyiydi Türkiye'nin her yerinde. Şimdi ise o günden itibaren e, baktığımızda ekiyoruz, biçiyoruz. E, elde sıfır. Çocuklarımızın geleceği yok. Babamız yedi çocuğa bakıyordu. Şimdi biz kendimize bakamıyoruz. Yani ben emekliyim, on altı bin sekiz yüz seksen lira para alıyorum. Ben kendime yetmiyor. Giydiğim elbise, yani kendime yakışır bir elbise giyeyim diyorum, giyemiyorum. Onu da giyemiyorum ee, ve eve götürürken de bak eksik şeyler götürüyorum. Bak tamamlayamadım yani sofraya konacak burada bin bir çeşit şeyler var. Allah'ın veli nimetleri var. Ama alamıyor bu millet, alamıyor.
Ne çekiyor? Pahalılığı mı çekiyor?
Hangi, hangi kanalı?